Yayınıma hoş geldiniz. Evet, bugün Çalışma Bakanı Vedat Bilgin'den güzel haberler var. Şimdi emeklilerle ilgili bir açıklama yapıldı. Bu açıklamayı değineceğim. Emekliler malumunuz asgari ücretin altında çoğu. 10 milyon prim emeklisinin yaklaşık 6-7 milyonu asgari ücretin altında. Şimdi emekli iyileştirmeye tabi tutulması gerekmiyor mu maaşı? Tabii ki gerekiyor. Bunu defaatle belirttik. Şükür ki bakan da açıklamasıyla yüreklere su serpti. Özellikle 1 Mayıs'ta bu müjdeyi açıklayacağım diyerek emeklinin alması gereken zammı verecek mi diye tabii ki herkeste heyecan oluştu. Düşünün, 2500'de 3000 lirayla tencere kaynatanlara, ekmek maaş için koşturanlara, daha birçok ihtiyacı için sıkışıp ikinci iş bulmaya çalışıp tabii ki evine rızık götürmeye çalışanlara, hayatı kolaylaştırmak ve piyasayı hareketlendirmek için iyi bir zammın gerekli olduğunu her zaman yayınlarda belirttim. Gerçekten emeklimizin halini anlamak için emeklimizin ücretiyle yaşamak gerekiyor. Hele hele büyük şehirlerde bir de kira ödüyorsa vay haline açıkçası. Hele hele ki bankamatiğe gittiğinde maaşının bankamatik dönüşünde eve gidene kadar erimesi, elinde para kalmaması da ayrı bir üzüntü gerçekten. İyileştirme şart dedim. Her zaman söylüyoruz. Emekliyle ilgili intibak ve iyileştirmeler şart. 1 Mayıs'a da az kaldı. Emeklilerin özellikle taban aylıklarını yükseltileceği, iyi bir zam yapacağı konuşuluyor. Çünkü bakan da açıkladı. 1 Mayıs'ta mükemmel bir sürprizim var. O zaman bakana sesleniyorum. Nereden sesleniyorum? Hangi konudan esinlenerek sesleniyorum? İyice hak vereceksiniz şimdi tespitime. Sayın Cumhurbaşkanı'nın muhtarlara konuşurken muhtarların Sayın Cumhurbaşkanı'na tabii ki talepleri de oluyordu. Özellikle Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu konuşmalarında muhtarlarla ilgili bir sözü var. Dedi ki ben asgari ücretin altında muhtar maaşını istemiyorum. Böyle bir şeyi kabul edemeyiz. Tamam da emeklilerimiz asgari ücretin altında dedik. Tabii ki haklı olarak onlara da aynı müjdenin verilmesini defaatle talep ettik. Yani bu konuda çok ses geldi. Emekli bu konuda tabii ki zor durumunu birçok kamuoyunda bulduğu platformlarda sıkça dile getirdi.
Ve sonunda Sayın Bakan'dan müjde geldi. Bu müjdenin ne olması gerektiğini, emekliye en azından nefes aldıracak ne gibi gelişmeler olması gerektiğini de tabii ki belirtelim isterseniz. Sayın Bakan'dan beklentimiz şu: taban maaş en az asgari ücrete çekilmeli. Bunun yanı sıra diğer maaşlar da aşamalı olarak arttırılmalı. En azından asgari ücretin altında alanlar da enflasyonun bu kadar yükselmesinin etkilendikleri için, paranın değeri düştüğü için iyi bir zammı hak ediyorlar. İşte emeklilerimiz çok çabaladılar, çok emek harcadılar ve gerçekten hak ettikleri maaşı almıyorlar. Niye almıyorlar? Çünkü bulunan şartlar, ev kiraları, pazara gittiğinde, markete gittiğinde şimdi artan o güçlü fiyatlar, yüksek fiyatlar emeklinin belini büküyor. Sepeti dolduruyorsunuz, 1000 liraya yakın. Evet, 1000 liraya yakın veya 1000 lira. Şimdi 2500 TL alan bir emekli arkadaşlar 2,5 sepet mi götürecek? O kadar her şey pahalandı. Bebek bezinden tutun bebek mamasına, özellikle çocukları söylüyorum çünkü çocuklar bizim her şeyimiz. Çocukları büyütürken onları en iyi şartlarda büyütmek isteriz. Burada da ne olacak? Emekçinin eli güçlü olacak. Örneğin 2500 TL'lik bir emekli maaşını 3000 TL'ye çekmek benim nazarımda büyük bir müjde olmaz. 3500'e çekmek büyük bir müjde olmaz. O maaş 4234 TL'nin altında olmamalı. Olmamalı ki emekli, bak anlaşılıyorum, beni de anlıyorlar, zor durumumuzu anladılar diye tabii ki bir mutluluk yaşasın. Özellikle emekçilerimiz ve insanımız için vitaminler çok şart. Malumunuz pandemi gibi birçok hastalığın kol gezdiği ve bu bulaşıcı hastalıkların daha çok bağışıklığı düşük olan insanları etkilediği bu günlerde özellikle emekçimize, insanımıza her türlü besinden faydalanması için imkanlar tanımalıyız. Çünkü sağlığı bozulan ve birçok bulaşıcı hastalıktan tutun, vücut direnci düştüğü için, her besinden faydalanamadığı için vücut direncinin düşüklüğüne bağlı hastalıklarla devlete aslında sağlık alanında çok daha fazla yük olacaktır. Bu sebeple emekçimizi, insanımızı hatırı sayılır bir şekilde temel hizmet maddelerinden, temel gıda maddelerinden tutun, temel ürünlerden faydalanılması hususunda azami gayret göstermeli. Bu konuda gerekli adımlar atılmalıdır. Emeklimiz için güzel bir söz kullanıldı. 1 Temmuz'da büyük bir sürprizimiz var. Tamam, bu sürpriz çok güzel. Bu sürprizin de ne olabileceği konusunda tabii ki burada yayında sesleniyoruz.
SSK ve Bağkur emeklileri değerli izleyenlerim şu anda prim esaslı olarak baktığımızda hele hele Tarım Bağkur'u çok düşük maaş alıyor. Onların durumu yıllar öncesinden görülmeli ve belli bir cetvelin altında maaş almaları gerçekten olmamalıydı. Her zarardan bir dönüş gerek. Geçmişle dövünüp tabii ki hayıflanmak bize göre değil. 1 Mayıs'taki bu açıklama bir milat olsun istiyorum. Emeklinin maaşı dolgulu olsun ki bundan sonraki zamlar yüzdelik olduğu için daha hatırı sayılır bir zamla tabii ki tanışsın. Şu fikire de katılmıyorum. İşte emekçiye çok fazla para verirsek enflasyon yükselir. O zaman soruyorum. Hiç alışverişin olmadığı yerde ekonomi olur mu? Olmaz. Özellikle tüketim, üretimi tetiklemesi gerek değil mi? Bir ekonomi anlamında hareket olması için, bir sirkülasyon olması için tabii ki. O zaman biz emekçimize, insanımıza, Türkiye'nin her yerinde alışverişi tetikleyen bu insanlarımıza yeteri kadar ücret ve imkan vermezsek, onlar piyasada bu tüketimleri nasıl sağlayıp da üretimi tetikleyecekler? Burada tabii ki yapıcı düşünmemiz lazım. Sahadaki gerçeklere göre hareket etmemiz lazım. Hiçbir ekonomi tahvil üzerinden, borsa üzerinden sadece kağıt ekonomisi ve finans oyunlarıyla büyümez. Ekonomiler sahada büyür, sahada. Ekonomiler fabrika, işletme açarak büyür. Lütfen üretimi ve insanı özneleyen, insanımızın tabii ki önce kazanılması ve insanımıza her türlü imkanın verilmesiyle tüm reformların, tüm inovasyonların gerçekleşeceğine inanmalıyız. Bu yüzden emeklimizle ilgili açıklamayı tabii ki destekliyorum. Bir yayıncı olarak destekliyorum. Bu açıklamanın içinin de dolu olmasını istiyorum. Buradan beklentimi söylüyorum. En düşük emekli maaşı 4200, evet 4250'den aşağı olmamalı. Emeklimiz yaşlandıkça, emeklimiz yaşı büyüdükçe daha çok besine, daha çok vitamine, daha çok bakıma ihtiyaç duyuyor. Biz onlara bakmazsak ne olacak değil mi? Hepimizin çevresinde bir büyüğü emekli. Evet, bunları düşünerek çok daha anlamlı hareket etmeliyiz. Evet değerli izleyenler, emekliyle ilgili müjdeye tabii ki mutlu olduk. İnşallah 1 Mayıs'ı iple çekiyoruz. Güzel haberlerde buluşmak üzere. Hoşça kalın.